Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları İl ve İlçe Başkanlarının 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'ne ilişkin basın açıklaması. 25'e 11 2022. <clears throat> Değerli basın mensupları, bugün 25 Kasım'a yönelik şiddete karşı Uluslararası Mücadele Günü. Dünya çapında şiddete karşı dayanışmayı yükseltme, mücadeleyi büyütme ve şiddet nedeniyle yaşamını kaybeden kadınları saygıyla anma günü. Bu nedenle örgütümüzle birlikte 81 ilçe, il, 973 ilçede eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Tarih sayfalarında bugünü özel kılan ve sorumluluk yükleyen onurlu bir mücadele hikayesi var. Dominik Cumhuriyeti'ni yöneten diktatör halka baskıyı, zulmü ve ölümü reva görüyordu. Ülkede insan hakları, demokrasi askıya alınmıştı. Tarihe adını kelebekler olarak yazdıran üç kız kardeş yaşananlara dur demek için mücadele meşalesini yaktı. İşkencenin ayyuka çıktığı süreçte örgütlerin tek çözüm olduğu, örgütlenmenin tek çözüm olduğunun bilinciyle hareket ettiler. Direnişin simgesi olan Mirabal kardeşler defalarca tutuklandı. Mal varlıklarına el konuldu. Diktatör tarafından açıkça hedef gösterilmelerinden 23 gün sonra takvimler 25 Kasım 60'ı gösterdiğinde 3 kız kardeş arabası yolda durduruldu. Önce tecavüze uğradılar, sonra da öldürülüp uçurumdan aşağı atıldılar. Diktatör kelebeklerden kurtulduğunu sandı. Oysa ki onların uçurum kenarında çırptığı kanatlar büyük bir rüzgara dönüştü ve diktatörlüğü yıktı. 1999 yılında Birleşmiş Milletler bugünü kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü ilan etti. Değerli basın mensupları, biz kadınlar dünyada ve Türkiye'de şiddet sarmalına karşı sesimizi yükseltiyoruz. Kelebeklerin onurlu direnişine sahip çıkmaya ve mücadeleyi büyütmeye devam ediyoruz. Ülkemizde yaşayan kadınlar en temel hak olan yaşam hakkı için direniyor. AKP'nin iktidara geldiği 2002 yılından bu yana kadın cinayetleri sistematik olarak arttı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre 2002 yılında 66 kadın cinayeti işlenmişken 2021 yılında 217'si şüpheli olmak üzere 497 kadın hayattan koparıldı. 1 Ocak 2022 ile 1 Kasım 2022 arasında ise 202 şüpheli olmak üzere en az 482 kadın öldürüldü.
Şüpheli kadın ölümü yoktur, etkin yürütülmeyen soruşturmalar vardır. Malatya'da 19 yaşındaki Elif Gültekin'in intihar ettiği öne sürüldü. Savcılık soruşturmayı yeniden başlattığında Elif'in töre cinayetine kurban gittiği 3 yıl sonra anlaşıldı. Eskişehir'de evinin bodrumunda ölü olarak bulunan 41 yaşındaki iki çocuk annesi Beyhan Biçer, intihar etmediği, evli olduğu Ercan Biçer tarafından öldürüldüğü ise 2 yıl sonra ortaya çıktı. Değerli basın mensupları, bizler kadın cinayetlerini durdurun diye haykırırken eski Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk her kadın cinayeti bizim kadına yönelik şiddetteki kadın cinayeti değildir, her şüpheli ölüm kadın cinayeti değildir demekle yetindi. Çocuğa yönelik tecavüzler, çocuğun rızasından bahseden Bekir Bozdağ Adalet Bakanı oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu öldürülen kadınlardan sadece sayı olarak bahsetmeye devam etti. Yetti mi? Hayır. Şimdiki Aile Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık 2021'in ilk 10 ayında 242 ve 2022'nin ilk 10 ayında 225 vaka var. 2022'de %7 bir azalış gözüküyor dedi. Yanık'ın açıklamasında bir de itirafı vardı. Kadın cinayetlerinin %8'i koruma kararı altında yaşanıyor. Kadınları koruyamayan, şiddeti tolere edilebilir bulan, öldürülen kadınları sadece sayı olarak nitelendiren zihniyete bir kez daha sesleniyoruz. Her kadın bir hayattır. Eda Nur Demir öldürüldüğünde 17 yaşındaydı. Antalya'da bir kafede çalışıyordu. Semih Melih D tarafından öldürüldü. Sanık ifadesinde tabanca ile şaka yapmak istedim dedi. Nasıl bir şakaysa namluyu Eda Nur'un başına doğrultmuştu. Sıla Nur öldürüldüğünde 16 yaşındaydı. Ailenin defalarca karakola giderek şikayetçi olduğu 10 ayrı suçtan sabıkası olan Hüseyin Can Gökçek tarafından öldürüldü. Hasret Dalkoparan öldürüldüğünde 20 yaşındaydı. 1,5 yaşında çocuğu vardı ve 5 aylık hamileydi. Katili dini nikahla birlikte olduğu Ozan Dum idi. İsimleri tek tek saymanın günler süreceği binlerce kadın katledildi. Bu sayı kadınlar sayı değildi. Hayatında ta kendisiydi. Anne, evlat, abla, kız kardeş, arkadaş, öğretmen, doktor, mühendis, hemşire, karşı komşu, yaşamdan koparılan kadınların arkasında gözü yaşlı anneler, babalar, çocuklar kaldı. Kimimiz öğretmenimizi, kimimiz doktoru, kimimiz sırdaşı, kimimiz akrabasını sonsuzluğa uğurladı. O nedenle bugün 81 il 973 ilçede kadın erkek tek ses olduk, haykırıyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. Değerli basın mensupları, iktidarın kadını yok sayan politikalarına karşı biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kadınları güçlendiren eşitlikçi politikaları hayata geçireceğiz.
Bu mücadeleyi kadın erkek bir arada vereceğiz. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. İktidara geldiğimizde Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söz verdiği gibi 24 saat içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız. 2 yıl önce İstanbul Sözleşmesi'nin bir maddesini hayata geçirdik. Genel merkezimizde bir alo şiddet hattı kurduk. Yaşam Hak projemiz aracılığıyla 444 82 85 numaralı hattımızı arayan tüm şiddet mağduru kadın ve çocuklara 7/24 ücretsiz destek hizmeti verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Yaşam Hak projemiz kapsamında bugüne kadar binlerce kadının hayatına birebir dokunduk. 81 ilde 129 gönüllü avukat ekibi kurduk. Bu sürede 1135 kadına yönelik şiddet ve çocuk istismarı duruşmalarını takip ettik. Sivil toplum örgütleri, meslek odaları, barolar ve yerel yönetimlerle 125 protokol imzaladık. Değerli basın mensupları, iktidara geldiğimizde yol haritamız hazır. Kadını güçlendirecek eşitlikçi politikaları derhal uygulamaya koyacağız. Bizlere ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten kalan büyük bir mücadele mirası var. Hiçbirimiz eşitlik mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bugün sokaklara çıkarken haklarımızı ve demokrasiyi savunmak için bir arada olacağız. Kadın erkek hep birlikte sesimizi yükselteceğiz. Geliyor, gelmekte olan.
Başkanımı da bugün yine bizi yalnız bırakmayan Kadın Kolları MYK üyemiz, Genel Başkan Yardımcımız Bahar Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Geçen haftaki programda da yine hem Kadın Kolları Genel Başkanımızla birlikte yaptığımız programda bizimle birlikteydi. Bugün de sağ olsunlar yine bizleri yalnız bırakmadılar. Bu şekilde arkadaşlar önümüzdeki günlerde de devam edeceğiz. Her konuda Cumhuriyet Halk Partisi toplumun sesini duyurmaya, ilgili kesime şey yapacaktır. İktidar partisine ve yetkililerine. Bugün biraz üzüntülüyüz. Uluborlu İlçe Başkanımızı kaybettik maalesef dün gece. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Örgütümüzün başı sağ olsun arkadaşlar bu arada.